Peygamber Efendimiz çaresiz Rabbine yalvarıyor. Ben bittim ya Rabbi diyor, tükendim diyor. Eğer bana darılmadınsa vallahi bu çektiklerimden şikayetçi değilim. Ama şu zalimlerin eline mi bıraktın beni ya Rabbi diyor. Peygamberin Taif duasını bir açın da okuyun. Hemen ufacık bir nazında kıyameti koparanlar, ufacık bir dediği olmayınca morali bozulanlar, ben bittim ya Rabbi diyor Resulullah. Tükendim ben diyor. Şu merhametsiz putperestlerin eline mi bıraktın beni ya, ya Rabbi? Vallahi çektiğim hiçbir şeyden şikayet etmiyorum. Ama Allah'ım bana sen yardım etmeyeceksen, eğer bana sen sahip çıkmayacaksan, işte görüyorsun bu şehrin halkını, doğup büyüdüğüm şehre bile sokmuyorlar.